Şöyle daha iyi değil mi? Şu şekilde.
Gelecek gidiyor, götüremez ama.
Diğerleri taşları ve şeyi görseli. Şimdi altına çok havada o biraz altına biraz gerisi düşer. Yani biraz kalsın, o kademeyi geçelim daha sonra ki.
Şeyde Pazar Kapı'da vardı.
Hmm. Bizim kadınlar halinin olduğu şey mi? Sen hatırlıyor musun Gökhan abi? iki bin yirmi bir yılında başlanıldı kazı, kazı çalışmalarına. Şu anda biz bu Ortaçağ yapısının hemen güney tarafındaki açmalarda çalışıyoruz. Burada Bizans dönemine ait bir yapı kalıntısı üzerinde çalışıyoruz şu anda. Tam olarak e, niteliğini, işlevini tanımlayamadığımız bir yapı şu anda ama daha aşağı seviyelere indiğimiz zaman mutlaka tanımlayabileceğiz. Ama bulunduğumuz katman şu anda Bizans katmanı, yani Komnenos öncesindeki katmana kadar inebildik şu anda. Fakat e, geçen sene yaptığımız çalışmalardaki sondajlarda Roma dönemi izlerine de rastladık. Zaten Bizans dönemi Roma döneminin bütün kalıntılarını alarak, devşirme malzeme kullanılarak oluşturdukları kemerleri, kemer altlıklarını e, görebiliyoruz şu andaki çalıştığımız alanda. Bu alanı tamamladıktan sonra doğu, doğuya doğru devam ettiğimiz zaman mutlaka e, daha nitelikli, daha özel şeyler, e, mimari yapılanmayı görebileceğiz. Şimdi biz şu anda Bizans katmanında çalışıyoruz ama kalenin çok daha evveliyatı var. Hellenistik döneme gitme ihtimaline dair çok şeyler, buluntular bulduk geçen, geçen yıllar, yıllarda. E, Kazılar devam ettikçe daha iyi, daha nitelikli yapılar çıktıkça ya da işte buluntular, küçük buluntular çıktıkça değerlendirme, değerlendirmelerimiz daha net olacaktır. Şu andaki buluntularımız, bulgularımız bu yönde. Müzeyle birlikte şey tasnif ediyoruz, biriktiriyoruz. Fakat biliyorsunuz Trabzon'da bir müze henüz olmadığı için teşhir edilecek duruma gel, gelin, gelinemedi henüz. Kışın da eğer çalışmalarımız devam ederse bizim küçük buluntularımızı birleştirme, yapıştırma, işte tamamlama çalışmaları, restorasyon, konservasyon çalışmaları olacaktır.
Evet, bu bulunduğumuz yer Trabzon Ortahisar ilçemizdeki Zağnos Vadisi'nin içerisinde yer alan İçkale kazısında yürütülen e, kazı çalışmasındayız şu an. Tabii e, Trabzon birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir e, kentimiz. Geçmişi imparatorluklar dolu bir kentimiz. E, burada Roma, Bizans, Komnenos ve Osmanlı medeniyetlerinin izlerine ait kalıntılar çıkmakta. İşte burada mühür, yüzük, e, sikke gibi unsurlar görmüş olduğunuz e, arkeologlarımız tarafından çok titizlikle yürütülen bir çalışmayla e, bu unsurları ortaya çıkarıyoruz. Kazılar sonrasında İçkale, Sümele ve Ayasofya Camii'nden sonra arkeolojik kalıntı ve buluntuların olduğu çok önemli bir ören yeri. Turistik mekan olma kimliğine kavuşacak bulunduğumuz alan ve bölgenin turizm potansiyeli açısından da e, çok önemli olacak ve turizm potansiyelinin artmasına sebep olacak bir unsur. İnşallah e, önümüzdeki zaman içerisinde e, kazımız bittiğinde e, inanç turizmi anlamında da ve e, ören turizmi anlamında da çok kapsamlı bir şekilde ziyaretçi bekliyoruz.